İnsanlar tarafından terk edilen veya bırakılan pek çok şey var. Bu çoğu zaman ilgi çekici olabiliyor. Çoğu insan onlara hep ulaşması hayal ederken dünyanın farklı noktalarında bu terk edilen şeyler değersizmiş gibi davranılabiliyor. Bu videoda insanların neden bıraktığı anlaşılmayan, içinde lüks arabalardan uçaklara kadar var olan en büyük mezarlıkları göstereceğiz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Araba mezarlığı. Otomobiller bireysel açıdan baktığımızda hayati önem taşıyan araçlar. Herkes hayatında güzel bir araba almak ister. Günümüzde pek çok insan yıllarını sevdiği arabayı satın almak adına harcıyor. Kulağa garip gelecek fakat üreticilerin garip nedenlerden dolayı kıyı köşelerde bıraktığı yüz binlerce araba bulunuyor. Satılmayan bu arabalar şimdilerde mezarlıklarda çürümeye bekletiliyor. Sanayi devrimi ile birlikte üretimin tanımı değişti. Mühendislik öne çıkmaya başladı. Bu büyük dönüşümün başlangıcı hala dünyanın en aktif iş alanlarından birisi olan otomotiv sektöründe fazlasıyla hissedildi. Tüketiciler araba alacakları zaman hep aynı kalitede olan çok sayıda seçeneğe erişme fırsatı buldular. Mercedes eşsiz motor sesiyle öne çıktı. BMW genç ve enerji doluydu. Volkswagen bir dev olmadan önce halkın arabasıydı. Bu örnekler arttı. Haliyle üretim de arttı. Otomotiv pazarı öyle bir doyum noktasına geldi ki yeryüzünde içine hiç binilmemiş 0 kilometre yüz binlerce aracın bulunduğu mezarlıklar oluşmaya başladı. Buraların hepsi üretim endüstrisinin çöplüğü gibiydi. Dünyanın pek noktasında çürütülmeye beklenen milyonlarca arabanın bulunduğu araba mezarlıkları bulunuyor. Bunlardan biri de Amerika'da yer alan Volkswagen'in araba mezarlığı. Çeşitli nedenlerden dolayı burada 1 milyona yakın araba bekletiliyor. Buranın dışında bu araba firmalarına ait 37 büyük depo daha bulunuyor. Satılmayan bazı arabalar imha edilirken bazıları ise böyle bekletiliyor. Bazı araba modelleri ise beğenilmediği için piyasaya sürülmüyor. Lüks arabalarının pek çok yerde böyle ucuz bir şekilde harcanması oldukça şaşırtıcı. Bisiklet mezarlığı. Çocukken bir bisikletimiz olsun yeter diyorduk. Bisiklet gerçekten dünyada en çok kullanılan araçlardan bir tanesi. O yüzden üretim durmadan yeni bisikletler piyasaya duruyor. Haliyle artan veya satılmak istenmeyen binlerce bisiklet boş depo ve arazilerde bekletiliyor. Bu görüntülerin çoğu Çin'e ait. Çin'in en büyük 3. bisiklet paylaşım şirketi battıktan 2 gün sonra Ximen'de yaşayan bir fotoğrafçı binlerce bisikletin atıldığı bisiklet mezarlığını fotoğrafladı.
Bisiklet mezarlığında en büyük 3 şirket olan Mobike, Ofo ve iflasını yeni açıklayan Bluegogo'nun binlerce bisikleti yer alıyor. Bir zamanlar Uber'in bisiklet versiyonu olarak anılan bisiklet kiralama girişimleri, kullanıcıların akıllı telefon vasıtasıyla GPS özellikli bisikletler kiralayarak belirli bir istasyon olmaksızın istedikleri yerde bırakmalarına imkan sağlıyor. Fakat birbiriyle yarışan şirketler şehirleri gereğinden fazla bisikletle doldurdu. Şangay'da şu anda şehirde yaklaşık 1,5 milyon kiralık bisiklet olduğu açıkladı. Çok sayıda bisiklet yüzünden yaya kaldırımları tıkanıyor. Yayalar zor anlar yaşıyor ve her yerde illegal şekilde park edilmiş bisiklet yığınları oluşuyor. Şehrin dört bir yanından taşınan bisikletlerin yığıldığı bisiklet mezarlığı ise durumun vahametini gözler önüne seriyor. Neon Tabela Mezarlığı. Bir dönem Amerika'nın pek çok yerinde bu ışıklı ve gösterişli tabelalar yer alıyordu. Zamanla ile birlikte hepsi değişti. Ancak bu tabelalara bakınca eski Amerika akıllara geliyor. Las Vegas'ta yer alan bu mezarlıkta şu an binlerce neon tabela yer alıyor. Las Vegas eskiden beri çok farklı bir yerdi. Kimisi için ışıltıyı, kimisi için günahı, kimisi için de eğlenceyi. Her ne kadar mezarlık veya müze olarak algılansa da burası aslında tabela hurdalığı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Nevada eyaletinde yer alan eğlence ve gösteri dünyasının kalesi, neon ışıklarıyla örülü tarihi tabelalarına verdiği değeri burada görebiliyorsunuz. Yıllarca Youth Electric Sign Company bu eski tabelaların birçoğunu hurdalıklarda depolamış. 1996 yılında kurulan yer, Las Vegas'ın yıkılan ya da yenilenen binalarından sökülen eski tabelaları itinayla saklıyor. Neon yalnızca neonlar ile ilgili değil, aynı zamanda şehrin tarihini yansıtıyor. Burası bir zamanlar şehri rengarenk aydınlatan neon tabelalarıyla dolu. Las Vegas'ın ünlü gece kulüpleri ve kumarhaneleri Caesars Palace, Binance Horseshoe, Silver Slipper ve The Stardust gibi mekanların orijinal neon tabelalarını görmek oldukça heyecan verici. O yüzden turistler burayı sürekli ziyaret etmekte. Kırmızı Telefon Kulübesi. İzlediğimiz yabancı filmler sayesinde pek çoğu kişi bu kırmızı telefon kulübelerini asla unutmayacaktır. Eskiden İngiltere başta olmak üzere neredeyse Avrupa şehrinde bu İngiliz telefon kulübeleri yer alıyor. Şimdilerde ise neredeyse yok gibi denilecek kadar sayısı az. Peki o kadar çok olan telefon kulübelerine ne oldu? Pek çoğu farklı kullanımlar için dönüştürülürken bazıları da şimdilerde mezarlıkta öylesine duruyor. İngiltere'nin adeta simgelerinden biri olan bu kulübeler şimdilerde paslı ve kirli görüntüsüyle dikkat çekiyor. Telefonların ceplere girmesiyle bunlara artık ihtiyaç kalmamıştır. Kuzey İngiltere'de Carlton Minton'un küçük bir köyünde yüzlercesi bulunuyor. Bir gün işinize yarayacağını düşünüyorsanız buradan çok ucuza kendinize bir tane alabilirsiniz. Hatta daha fazla.
Motosiklet mezarlığı. Motosiklet her yaştan insanın sevdiği ulaşım araçlarından biri. Alıcısı çok olunca pek çok firma dünyanın neredeyse her tarafını motosiklet ile doldurdu. Tabi halen bile bir motosiklet almak kolay değil. Bunun için para vermeniz gerekiyor. Ancak dünyanın farklı noktalarında çürüyen pek çok motosiklet mezarlığı var. Bunlar eski model olduğu için hiç kimsenin düşünmediği motosikletler. Eski filmlerde gördüğümüz ve sürekli hayran olduğumuz o motosikletler değeri bozuk paradan bile değersiz. Bilecik'te bulunan 7 Emin Otoparkı'nda 1 milyon lira değerinde motosikletler bulunuyor. 7 Emin Otoparkı'nda %70'i yeni 500 araç, 1000'i geçkin motosiklet yer alıyor. Burada bekletilen motosikletler unutulurken kimi zaman da sahipleri tarafından geri alınmıyor. Gemi. Dünyanın en büyük gemi mezarlığı Atlas Okyanusu kenarında bir ülke olan Moritanya'da bulunuyor. Ülkenin ikinci büyük şehri ve aynı zamanda ekonomik başkenti olan Nouadhibou'da Beyaz Burun kıyılarında 100'den fazla terk edilmiş gemi enkazı kaldırılmayı bekliyor. Balık rezervi yönünden zengin olan ülkede demir yığını gemi enkazları deniz ekosistemi için tehlike arz ediyor. 1980'li yıllarda balıkçılık sektörünün kamulaştırılmasından sonra ekonomik olmadığı için terk edilen gemilerle dolu kıyı şeridi adeta büyük bir gemi mezarlığını andırıyor. Daha sonra zamanın yerel yöneticilerinin miadını doldurmuş gemilerin de buraya terk edilmesine göz yummasının ardından durumun kontrolden çıktığı belirtiliyor. Avrupa Birliği Komisyonu ise gemilerin kaldırılması için 28 milyon euro bütçe ayırdı. Ağırlığı 200 tondan 1200 tona kadar değişen dev hurda yığınlarının ileride kaldırılacağı bekleniyor. Uçak mezarlığı. Uçaklar eskiyip kullanılmaz hale gelince ne olur? Bu sorunun yanıtını Amerika'nın güneybatısındaki bir uçak mezarlığında arıyoruz. Amerika'nın Arizona eyaletindeki Tucson kentine doğru araba yolculuğu yapıyorsanız bir süre sonra evlerin giderek azalıp devasa bir alanda çöl güneşinin altında sıra sıra dizili askeri uçaklar görürsünüz. Uçsuz bucaksız kargo uçaklarını, bombardıman uçaklarını, Herkülleri, F-14 ve Tomcat savaş uçaklarını. Burası Davis Mountain Hava Üssü. 10 kilometre karelik alan 4400 uçağı barındırıyor. Bazıları sanki birkaç saat önce buraya getirilmiş, bazıları ise kumun ve tozun aşındırıcı etkisinden korunmak için örtülü tutuluyor. Kapalı hangarlarda ise yığın halinde uçak parçaları Amerika'nın ya da dünyanın başka bir bölgesine gönderilerek başka bir uçağa takılmak üzere bekletiliyor. Burada çalışanlar vahşi batı folklorundan esinlenmiş gibi bu üsse kısaca mezarlık diyor. Bu üs dünyanın tek değil ama en büyük uçak mezarlığı. Arizona'nın nem oranı düşük. Sıcak, kuru havası uçakların daha uzun süre paslanmadan ve aşınmadan korunmasını sağlıyor. Ayrıca 15 santimetrelik toprağın altı sert kil ile kaplı. Böylece pahalı iniş pistleri ya da park rampalarına gerek kalmadan uçakların park etmesi mümkün oluyor.
Uçakları inşa etmek ve korumak oldukça pahalı bir iş ama ömürlerini tamamladığında bile birçok parçasını yeniden kullanmak mümkün oluyor. Lokomotif tren. Rusya'nın Perm bölgesindeki Shumkovo Demiryolu İstasyonu'nda lokomotif tren mezarlığı bulunuyor. SSCB döneminde bu alana tekrar ihtiyaç duyulabilir diye onlarca eskimiş tren getirildi. Trenlerin çoğu zamanla kullanılamaz hale geldi. Günümüzde ün kazanarak turistik bir yere dönüşen lokomotif tren mezarlığından etkileyici kareler var.